Bir, iki, üç.
Ee, yaklaşık yirmi iki sanatım, sanatçımızın yörede yaşayan, yani Bodrum'da yaşayan seramik sanatçılarının bir sergisiydi. Bir önce e, başkanımıza değindiği üzere birçok temalar, birçok mesajlar verilmek istemiş. E, bu çok değerli, kıymetli. Biz de, yani ben de Bodrum Kaymakamı olarak Bodrum'u yücelten, yükselten her ne proje varsa içerisinde bulunmaya gayret ediyorum, çalışıyorum. Ee, tabii turizm e, sadece deniz, kum, güneş değil. Bunun dışında alternatif turizm dediğimiz e, alanlar var. Bunlardan bir tanesi de dalış turizmi. E, burada aslında hem sanata e, bir vurgu yapılıyor. Diğer taraftan e, mesajlar verilmeye çalışıyor sanatla beraber. Bu da deniz altında yapılmak suretiyle e, mesajın e, kuvveti artırmaya çalışıyor ki çok da kuvvetli bir mesaj olmuş.
Bodrum Kültür ve Sanat zincirine önemli bir halka da eklendi bugün başkanım. Neler söylemek istersiniz?
Evet, bugün bizim Sayın Kaymakamımızla da uzun süredir üzerinde konuştuğumuz bir konu vardı. Su altında bir sanat parkı oluşturalım ve e, sanatı su altına da taşıyalım. Bu aynı zamanda e, özellikle tanıtım hamlesi olması açısından da önemliydi. Turizmle ilgili de tabii ki e, bağlantılı bir şey. Ve e, sağ olsun Merkez Art'ın ana sponsorluğunda e, Deniz Müzemiz, Mavi Ege Rotary Kulübümüz, e, dalış okullarımız, belediyemiz, Sayın Kaymakamlığımız, arkasından Ticaret Odamız, Deniz Ticaret Odamız, herkesin desteğiyle çok önemli bir proje imza atıldığını düşünüyorum. Özellikle deniz kirliliğine, çevre duyarlılığına dikkat çeken de bir proje. Su altında kadına şiddet dahi işlenmiş E, ben hepsini inceledim. Yine e, vahşi avcılıkla yok olan deniz hayatı, biyoçeşitliliği de işlenmiş. Orada bir ağ betimlenmiş, yakalanmış bir balık ya da bırakılan ağlara takılan e, deniz canlıları betimlenmiş. Yani bence muhteşem e, eserler vardı su altında. O yüzden e, ben bu projeyi çok önemsiyorum. Umarım gelecek yıllarda da e, değerli sanatçılarımız buna devam ederler. Çok önemli çünkü e, sanatçılar var projenin içerisinde. E, sanat ve sanatçı varsa Bodrum güzelleşir. Biz Bodrum'un kültürü ve sanatla, edebiyatla güzelleşeceğini düşünüyoruz. Bunun için çalışanlara da çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bodrum Deniz Müzesi ve Rotary ile birlikte, Mavi Ege Denizi Rotary Kulübü ile birlikte ortak yaptık. En heyecanlı müze projelerinden bizi birim için, biri bizim için. Bu proje Bodrum'un sualtı kültürünü ve sualtı turizmini daha da çok tanıtacak diye düşünüyoruz. Bütün dalgıçları ve dalgıç olmak isteyenleri Bodrum'a bekliyoruz.
Şule Kükrer, e, Mavi Ege Denizi Rotary Kulübü Başkanıyım. Bu projeyi Bodrum Deniz Müzesi ile birlikte ortaklaşa yapıyoruz. E, bu bir e, sanatla çevreye ve denize dokunma projesidir. Bir seramik sergisiyle açılışını yapacağız ve e, yaptık bugün. E, sevgili kaymakamımız ve belediye başkanımız ve e, federasyondan e, guvernörümüz de bizimleydi. E, çok keyifli bir proje olacak. Proje bir sanat sergisi artı bir e, fotoğraf e, sergisiyle devam edecek. Belgesel filmlerin gösterimiyle ve denizci üzerine, denizcilik üzerine sohbetlerle e, sürecek bir proje. Bütün Rotary olarak, bütün e, network'ümüzü kullanarak projeyi uluslararasına taşımak için e, uğraşıyoruz.
Sanata evet.